Selamünaleyküm canlar, merhaba arkadaşlar. Yeni aboneler hoş geldiniz. Eski aboneler merhaba. Arkadaşlar şimdi uçum kümesimize bugün kendi ürettiğim, kendi yavrularımı bu kadroya ekleyeceğim. Allah nasip kısmet ederse. Ama ondan önce şu kuşlara bir kanat verelim. Şu kuşlara bir kanat verelim. Dumanlı gel bakayım buraya. Ender Kara Koltuklardan gelen dumanlı geç. Ondan sonra bir sürpriz kuş. Bu kuşun sahibinin adını daha söylemedim. Söyleyeceğim ileride inşallah. 2. 2. Bu Kırıkkale'den gelen kuşlardan sarı göz arka tepe. 3. Şu Sivas'tan gelen sabuni, eşini beğenmedim. Kendisini uçuma aldım. 4. Burada uçurtacağım başka. Oruç abinin dükkanından beğenerek aldığım arka tepe mavi. 5. Uçuma soktuğum. Emrah kardeşimden hediye gelen, Ankaralı Emrah kardeşimden hediye gelen ayna kuyruk mavi. 6. Şu anda uçumda bunlar var. Bunlar da tüyde. Bunlar daha tüyde. Mermi gibi bir kalkış yaptı. Maşallah maşallah. Gökyüzünde şu anda 6 tane kuşumuz var. Aydınlık yapayım şunu ya. Hı. Gökyüzünde uçan şu anda 6 tane kuşumuz var. Bunları sabah akşam kaldırıyorum. Şimdi arkadaşlar uçum kümesine alacağım kendi yavrularımı göstereceğim. Hep birlikte bugün onları uçum kümesine koyacağız ve start vereceğiz. Bakalım ne yapacaklar, ne edecekler. İlk önce şurada bir Arap yavrum var. Bakın şu kendi yavrum. Bu annesi, bu babası. Bunlar Kırıkkale'den gelen kuşlardan, Soner Çağlar'ın gönderdiği kuşlardan aldığım yavruya bakın. Maşallah deyin arkadaşlar. Maşallah deyin. Asker gibi duruyor bakın orada. Bugün bunu uçum kümesine koyacağız.
Şuradan bantımızı da alalım. Bant nerede? Bu artık uçum kümesinde olacak. Allah nasip kısmet ederse. Kuşlarımız uçuyor. Altlarına kuş serelim. Yanlış hata yapmasınlar. Uçan yine uçsun. Uçmayan burada kalsın. Şu kuşta da ateş var, su arıyor. Ön tepe sabunide. Allah. Bekleyin arkadaşlar. Şu çıtırdan bağlayayım şunun kanadını. Arkadaşlar arabamız ilk defa dünyayı görüyor. Şu anda ilk defa dünyayla yüzleşti. Dünyayı çıplak olarak dünyayı görüyor. Gökyüzünü görüyor ilk defa. İlk defa maşallah deyin. Ömrü uzun olsun. Bu kuşu ben Umut abiye hediye ettim Beykoz'dan. Peyzaj işleri yapıyor onlar kardeşleriyle birlikte. Peyzaj işindeler. Umut abim ne zaman isterse gelip alabilir kuşunu. O arada da ben bunu uçurtayım, nefeslendireyim. Belki burada o gelene kadar oynatma şansım olur. Tek büyüdü bu kuş. O yüzden böyle güzel büyüdü. Maşallah, subhanallah. Tek büyüdüğü için çok güzel bir yavru aldık arkadaşlar. Dünyada ilk defa yere basıyor. Yani şöyle yere basıyor. Dünyayı çıplak olarak ilk defa görüyor. Güneşi, bulutları. Ne güzel bir başlangıç değil mi? Diğer iki yavrumuzu da çıkartalım buraya. Gelin şimdi hep birlikte. Onlar da perde ayaklılar arkadaşlar. Onları da ben ürettim. Yine kendi kuşlarım. Onları da ben ürettim. Nerede perde ayaklı yavrular? Bakın. Ürettiğim perde ayaklı yavrular da bunlar. İki kardeş tüydeler. Bunlar da artık uçum kümesine çıkma vakti geldi. Orada tüylerini daha rahat atarlar. Bakın kafaları fırça gibi tüyde. Ya da bunları bir miktar daha beklesem mi acaba? Yoksa çıkarsam mı dışarı? Ama dışarıda tüylerini daha rahat atarlar. Öyle söyleyeyim. Şöyle alalım. Bunlar da çıplak olarak gökyüzünü ilk defa görüyorlar, görecekler şimdi. Bunlar da çıplak olarak gökyüzünü ilk defa görecekler. Hiç bantlamayın bile. Lan bir de kaçıyormuş var ya, ne ağlarım arkasından. Al. Bakın arkadaşlar. Bunların ayakları perdeli. Ayakları birleşik.
Çıpır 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 bak. Bunlar da dünyayı ilk defa gördü bak. Şaşkınlar tabi. Gökyüzüyle, bulutlarla, toprakla, çimlerle bu ilk buluştukları şey, kuşları kaçırırsam peşleri sıra pis ağlarım. Bunlar güçlü kuş arkadaşlar. Bunların şakaları yok. Neyse. Tamam sen de geç oraya hadi bakayım bir. Hadi. Gitme o taraflar, ağlatma beni. Yanlışlıkla düğmeye bastım. Şimdi videoyu edit yapıp birleştirmem lazım. Kapat düğmesine bastım biraz önce. Şunu da indirelim aşağıya. Hedefte geçsin. İki tane perde ayaklı yavrumuz. Tamam. Tamam. Çok şaşkınlar arkadaşlar. İlk defa dünyayı görüyorlar. Hadi tamam in aşağıya hadi. Hadi in aşağıya hadi. Eyvah. Eyvah. O abi ilk uçuşları bunların. Bu nasıl uçuyor bu kuş böyle ya? Bu kuş ilk uçuşu ya. İlk uçuşu daha cik bu kuş ya. Güçlü işte arkadaşlar. Bu perde ayaklılar çok güçlü kuşlar. Şunu yakalayayım bir saniye müsaade edin. Yoksa kaçıracağım kuşu. Bak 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 bak. Vay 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 vay. Kuşa bak, görüyor musun kuşu? Ben bantlayayım abi bunu. Bantlayayım yoksa ağlarım vallahi peşin sıra. Müsaadenizle bunun tek kanadını bantlayayım. Tek kanadını bantladım onun yaramazın. Şunun gözünün kenarında ne var ya? Tamam atla hadi git hadi. O tarafa git. Hadi.
Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar kuşları? Ürettiğim kuşları beğendiniz mi? Arap yavru ve iki tane perdeli bak. Bak çılgın çılgın geziyor orada. Ne yapacağını bilmiyor. Bir uçuralım bakalım ya. Biz de uçuralım. Ne yapıyor, ne ediyor görelim. Gerçi o kuşlar çok uçuyor. Bizi yoracaklar. Ama bir bakmadan da tabii olmuyor. Şunu da kanadını, şu kardeşin de kanadını bantlasam iyi olur. Güçlü kuşlar ya. Uçuyorlar. Yavru da yumurtada bunlar uçmaya başlıyor. Bu kuşlar yumurta halindeyken uçmaya başlıyor. Bu da bizim yormazlardan küçük kardeş. Eserli kardeş. Bu da adam olacak inşallah. Bu da adam olacak inşallah. Çok çok fena olacak. Çok fena olacak. Arkadaşlar Drej Birol Karalı kanalında beğenin. Bakın üretiyoruz, emek veriyoruz, uçurtuyoruz, başını bekliyoruz. Drej Birol Karalı kanalına da abone olun. Bildirim zillerini açarsanız bütün kanalların, beğendiğiniz kanalların, sadece benim kanalım değil, beğendiğiniz kanalların bildirim zillerini açarsanız yüklenen, yayınlanan videolardan haberiniz olur. Bu kadar basit yapmanız gereken. Çekilişe katılmak için de bu videoyu beğenin, mutlaka beğenin, abone olun kanala. Bildirim zilini açın ve yorum kısmına adınızı, soyadınızı, yaşadığınız şehri yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişe ben 2-3 gün sonra sonuçlandırırım. Hatta bugün günlerden Cuma. Arkadaşlar bugün günlerden Cuma. Pazartesi akşamı sonuçlandırırım. Tamam mı? Pazartesi akşamı veya salı günü sonuçlandırırım en geç. Dediğim gibi Drej Birol Karalı kanalına da abone olun. Leylek Birol Karalı kanalına da abone olun. Birol Karalı kanalına da abone olun. Videoları beğenin. Bildirim zilini açın ve Birol Karalı video paylaşır paylaşmaz haberiniz olsun. Bakın emek veriyoruz burada. Yağmur demiyoruz, yağmur demiyoruz, çamur demiyoruz, rüzgar demiyoruz, emek veriyoruz.
Şu kuş da arkadaşlar sürpriz bir kuş. Sahibinin adını şimdi söylemeyeceğim. Bir uçuracağım, bakacağım ondan sonra. Ayağında markası, ismi de yazıyor. Onun bir hikayesi var. Onu sonra anlatacağım. Bu kanalın da esrarengizi o olsun. Bakın perde ayaklı kuşumuz dünyayı tanımaya çalışıyor. Gökyüzüyle, güneşle direkt ilk defa karşılaştı. Arap da öyle. Arap daha sakin. Aynı hesaptan birden fazla yorum yapmayın arkadaşlar. Aynı hesaptan birden fazla yorum yapan engellenir. Elinizdeki bütün aboneliklerden farklı aboneliklerden giriş yaparak da şansınızı arttırabilirsiniz. Bak bu kuştan bahsediyorum arkadaşlar. Bunun mazisini sonra söyleyeceğim. Şu ballının, Humeyn ballının, kanalın esrarengizi de o olsun. Şu kuşumuz ağır hasta. İnşallah atlatır. Çok atlatacağı benzemiyor. Serkan Can kardeşimin Gebze Mardincileri, YouTube Gebze Mardincileri Serkan Can hediye etti. Bunu çekti bana verdi bu kuşu. Burada hastalandı. Kuşlarımıza da maşallah demeyi unutmayın, yavrularımıza da. Bakın ne güzel yavrular aldım. İki tane perde ayaklı, bir tane de Kırıkkale Arap güvercinin yavrusunu aldım. Bunları da uçuma koyacağız. Burada kışlayacağız bakalım.